Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi buz odamızdayız arkadaşlar ve buz odamızda hazineler bulup yeni modlara bakmaya devam edeceğiz arkadaşlar. En son bu taraftaki gemileri bitirmiştik. Ne yapalım? Etrafa doğru şöyle bir bakalım arkadaşlar ve yeni gemiler bulmaya çalışalım. Aynen, hiç bizi şu tarafa doğru gitmedik arkadaşlar. Bir tane şu tarafa doğru şöyle bir gidelim bakalım. Evet, şuradan şöyle çıkarsak, şu tarafa doğru gidersek belki güzel bir tane gemi bulabiliriz arkadaşlar ve gemilerden hazineler bulmaya devam ederiz. Evet, ne kadar çok gemi bulursak o kadar hazine bulabiliriz. Gidelim bakalım. Çok hızlı bir şekilde şöyle gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Etrafta gemi gördüğümüz anda hemen bakmaya başlayacağız. Evet, şöyle hızlıca gitmeye devam ediyorum. Şimdi etrafta hala bir tane bile gemi görülmedi. Aynen, hiç bir tane bile gemi göremedik. Oo, gemileri bitirdik mi yoksa? Aha, bir tane gemi buldum arkadaşlar. Oo, bir tane de gemi burada buldum. Önce hangisine bakalım? Bir tane orada var, bir tane burada var. İki tane yan yana gemi. O zaman şundan başlayalım arkadaşlar hemen. Daha sonra diğerine de gideriz. Şöyle arkadaşlar etrafı bir gezelim bakalım. Evet, gemi. Aha, burada bir tane kapak var arkadaşlar. O kapağın altından şöyle. Evet ve sandığı bulduk. Bakın burada. Aynen, sandığın içinden. Oo, sandık tamamen dolu. Hepsini alırsak üzerimizde yer kalır mı? Şimdi ateş üreticisi mi? Bunu deneyeceğiz. Çakmak taşı arkadaşlar. Yeşil boya, sarı. Boyalarla ne yapacağız bilmiyorum. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şunları şöyle koyalım. Evet, deri pantolon değil. Aha, sırt çantası bulduk. Tamamdır. Bir dakika, sırt çantasının içine arkadaşlar bunların hepsini koyarsak şöyle hızlı bir şekilde artık üzerimizde yer olur. Tamamdır, sırt çantamız olmaz, çok güzel oldu. Şimdi şunların hepsini alalım. Evet, bunların hepsini bir dakika şunu geri koyalım. Patates, tamamdır, bunların hepsini. Şimdi çık buradan geri. Evet, sırt çantasının içine arkadaşlar. O sırt çantası bozuk. Sırt çantasının içine koyduğumuz malzemeler kaybolmuş arkadaşlar. Sırt çantasının içine bir tane ok koyuyorum. Kapattıktan sonra açtığımızda aha ok duruyor. Boyaları nereye attık biz o zaman? Bir tane silah bulduk. Aha, silah ateş atıyor. Bir dakika. Gemiyi yakar mı? O gemiyi yakmıyor. Golem yapma malzemeler arkadaşlar. Karpuzdan, slime'dan golem yapabilecek miyiz? Hemen eve bir gidelim bakalım. Biz nereden gelmiştik? Şuradan gelmiştik galiba. Evimize gitmenin yöntemini bir bulalım arkadaşlar. Evet, eve gittikten sonra hemen hepsine bakmaya başlayacağız. Olamaz, şu bulduğumuz hazinelere baksanıza. Gemiyi yakmayı unuttuk ama. Gemiyi yakıp diğer hazinelere baksak güzel olabilirdi. Evet, şöyle hızlıca bir gidelim bakalım. Şimdi şuradan şöyle geldiğimiz anda arkadaşlar neler bulduk bakacağız. Evet, korsan şapkası bulduk sonunda arkadaşlar, giyinebiliriz. Tamamdır. Şimdi fırın var, cam var. Evet, şu ateş üreticisi nedir onu merak ediyorum. Şöyle hızlıca bir deneyelim bakalım.
Aynen şuradan. Oo, çakmaktan ateş üretebiliyoruz. Boyalarla demek ki bu ateşi boyayacağız. Deneyelim bakalım etrafı aydınlatabiliyor mu? Ateşi koyduğumuz anda etraf erimeye başladı arkadaşlar. Bunu geri kıralım. Aha, ateşi geri alabiliyoruz. Bunu sadece tasarım olarak kullanabiliriz. Evet, ağacı yakabiliyor ama. Deneyelim arkadaşlar hemen. Şöyle yan yana bir sürü ateşleri koyalım bakalım. Şuraya da koyalım. Evet, şimdi buraya koyduktan sonra boyalarla deniyoruz. Şimdi sarı boyayla. Oo, ateşleri istediğimiz her renge boyayabiliyoruz. Bakın boyalar bunun için. Turuncusu da var, tamamdır. Şimdi mavi, turuncu. Bu zaten turuncu arkadaşlar. Yeşil, açık yeşil. Sarı yaptık zaten. Başka renkler varsa onları deneyebiliriz. Hemen deneyelim. İstediğimiz ateş rengi yapabiliyoruz artık. Şurada renkli boya başka. Aha, turuncu var, sarı var, kırmızı. Kırmızı var, yeşili yaptık, tamamdır. Şöyle koyalım gitsin. Burada arkadaşlar yeşil var, maviyi yaptık, tamamdır. Başka da hiçbir rengimiz yokmuş ki. Evet, en güzel hangisi olur sizce? Şuna baksanıza, renkler bence kırmızı en güzel olabilir. Evet, gerçek ateş rengi. Gördüğünüz gibi kırmızı arkadaşlar. İçine girdiğimizde canımız gidiyor mu? Aynen, canımız gitmiyor. Bu sadece tasarım olarak arkadaşlar ama etrafını yakabiliyor. Şimdi sırt çantamızın içinde ok hala duruyor arkadaşlar. Boyalar neden silindi? Ateşleri tekrar üzerimize almamızda bakın şöyle. Tekrar ateşi üzerimize alabiliyoruz. Evet. Golemleri merak ediyorum arkadaşlar. Golemleri yapacağız. Biz başka silah bulduk aynen. Bu silah zaten hiçbir işe yarıyor mu? Bakayım bir. Oo! Yaktı arkadaşlar. Tahtayı yakamıyor ama. Aynen, tahtaya atış yaptığım zaman da yakamıyor. Bu çakmak taşı atışı yapıyor. Çakmak taşıyla yapıyor bunu. Evet. Golem çiftliği kurmaya hazır mısınız? Şimdi bir, iki. iki tane koyup bir tane karpuz koyduğumuz anda. Oo! Golemin kafası yok arkadaşlar. Böyle mi kafası acaba? Bal kabağı koymayı deneyelim. Aynen, koyamıyoruz. Bir dakika, karpuz deneyelim o zaman. bir, iki, üç. Aynen üç tane arkadaşlar, şöyle yapacağız. Evet, üç tane. Olamaz. Karpuz golem. Karpuz golemin kafasını düzenleme. O karpuz golemin kafasını düzenleyebiliyoruz. Ama slime golemin kafasını düzenleyemiyoruz. Sen neden öyle bakıyorsun? bir, iki şöyle arkadaşlar bir sürü karpuz değil slime golemi yapıyorum. Aynen şöyle iki tane. bir, iki, üç, dört, beş. Evet şöyle hatta bal kabağı koyarsak çalışıyor mu? Aynen, bal kabağıyla çalışmıyor. Bal kabağıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi karpuz golem çalışıyor. Şimdi slime golemleri verdik etrafa. Şöyle birazcık da karpuz golem yapalım. bir, iki. iki tane, iki tane. Evet bir sürü. Şimdi üç tane hatta doğru. Bunları üçer taneden yapabiliyoruz. Evet bir, iki, üç. üç tane yapacağız arkadaşlar. üç tane yaptıktan sonra kafasına istediğimiz her şeyi koyabiliyor muyuz ona bakacağız. Al bakalım, sen de al, sen de al, sen de al. Hepsini üretelim.
Bunların arkadaşlar kafasına bal kabağı koyabiliyoruz. Fırın koymayı deneyelim. O kafasına fırın bile koyabiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Fırın koyduk. Cam koymayı deneyelim. Oo, cam da koyabiliyoruz. O zaman başka eşyalar koymayı deneyelim. Bakalım istediğimiz her şeyi koyabiliyor muyuz kafasına? Aynen, üzerimizde başka blok arkadaşlar. Karpuz tekrar koyabilir miyiz? Tekrar karpuz koymayı deneyelim. Aynen, karpuzun üzerine tekrar bir karpuz daha. Evet. Başka koyacak malzememiz var mı ki arkadaşlar? Bakalım hemen. T N T koyabiliriz. Acaba T N T koyunca patlar mı? Evet, şunu koymayı deneyelim. Bir tane bundan deneyelim. Bir tane şundan deneyelim. Oo, T N T koyması en güzel fikir olabilir. Kafasına arkadaşlar başka da bir şey koymaya gerek yok. Aynen, toprak koyalım bir tane de. Cam zaten koyabiliyoruz. Şimdi şuradan bir tane makas yapalım. Makasla tekrar kafasını alabiliyor muyuz? Ona bir bakalım. Oo, böylece elmas bloğu bile saklayabiliriz kafasında. Hemen şöyle hızlıca gidelim. Neredeydi karpuzlar? Aynen, karpuzların hepsi etrafa dağılmış. Bunu biz koyduk. Evet, şurada bir tane var. T N T. Evet, çakmağımız yok ki arkadaşlar. Bunu bir tane şöyle yapalım bakalım. Evet, patlamıyor. Oo! Kafasındaki T N T düşüyor ama. Öldükten sonra arkadaşlar çok iyi. Şöyle hızlıca bunu deneyelim. İstediğimiz her şeyi koyabiliyoruz. Makasla almayı deneyelim tekrardan. Gel bakalım. Siz neden hepiniz gemiye bindiniz? Arkadaşlar bütün golemlerin hepsi gemiye bindi. Biz de gemiyle ilerleyebiliriz o zaman. Evet, gemiyi suya götürmeyi başarırsak gemiyle çok hızlı ilerleyebiliriz. Makasla deneyecektik arkadaşlar. Aynen, makasla geri alabiliyoruz. Evet, o zaman sınırsız şekilde hala üretecek kadar var. Bunlar bize saldırıyor mu acaba vurduğumuzda? Aynen, bu saldırmıyor şunlar. Olamaz, bunlar çok güçsüz. Bakın karpuz arkadaşlar daha güçlü. Buna bir tane vurduğumuz anda bile ölüyor. Bu hiçbir şeyi koruyamaz ki. Ama karpuza bir tane vurduğumuzda ölmüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde arkadaşlar gemideki hazinede karpuz golem ve slime golem bulduk arkadaşlar ve onların özelliklerine baktık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.